Şu an onlardan yok yani.
Bedenin kaç teyze?
40 bana ver.
Amacımız şey abiler yani yanlış anlamayın. Herkes
Nasıl bir sudan? Kardeşine koyacağım. Ben şaşırdım, bir ustan beklemezdim.
Makarna çocuk için koy. Ona yok demem.
Olsun orta taraftan.
Küçük çocuklara göre.
Arkada en sağda.
Hocam bir bayan daha alabilir.
5 yaşında.
Zaten arkadaşlar yardımcı oluyor yanında var.
Başka da yok. Tamam. Tamam.
Size mi?
Onu vereyim ben. Tamam.
Hemen gelin. Evet, değil mi?
Hayır, hayır, açma. Küçük şunu ne? Evi küçük on, iyi bebek on. Bebek yeter ya. Abi iyi bebek on. Küçük ki, iyi bebek on.
Şurayı bir açalım da vatandaşlar güzel çalışsınlar.
Kaç yaşında? Ben bunu abine aldım. Bana da yok. Ne yapayım?
Yok mu sana göre?
Bebek bezi bırakacağım. Bana göre de yok.
Ver abi. Al abi. Bulaşık deterjanı. Şey, çamaşır vereyim mi abla deterjan? Abla. Bir tane vereceğim.
Şeyde mor altı numara yok değil mi?
Abla onda 4 var. 6 numara başka şey de olabilir. Başkasına bakayım. Tamam.